Merhaba arkadaşlar. Güneş tutulmasının etkisi altında sizler için hem Katina destesinden hem de İkiz Ruh destesinden aklında, kalbinde, rüyalarında, hayatında bir kişi olanlar için eril ya da dişil olun fark etmez mesajlar almak istiyorum. Bakalım İkiz Ruh destesi bize ne diyecek? Değişimler ve mucizeler bizim için yaratılır diyor. Burada ilişkide önemli bir değişiklik yaşayacak olanlarınız var. Özellikle 55 numaralı karta dikkatinizi çekerim. 55 birazcık mücadeledir, birazcık değişimdir, biraz dönüşümü gösterir. Ve burada da gördüğünüz sembolizmada kuşlar var. Dolunayın üzerinde uçan kuşlar. Burada hem eril enerjide hem dişil enerjide önemli değişiklikler olabilir. Hayatınızda mucizevi değişiklikler ve olaylar sizi bekliyor demek ki ilişkinizde. Bir bakalım Katina destesi ne diyecek? Katina'da mezar kartı geldi. Burada bir şeyin sonlanması, bir şeyin bitmesi anlamına gelir mezar kartı. Normal klasik tarotta biliyorsunuz ölüm değişikliktir ve dönüşümdür. Belki hayatınızda bitmesi gereken bir ilişki, bir durum var ya da bir düşünce var, bir duygu var. O size iyi gelmeyen bir düşünce, duygu, her neyse size iyi gelmeyen o artık mezara gömülecek, sonsuza kadar orada kalacak. Hadi bakalım bir tane daha seçelim. Mezarın arkasından ne çıkacak? Mezarın arkasından süpürge kartı çıktı. Demek ki hayatınızda size iyi gelmeyen bazı konular ya da bazı kişiler, durumlar varsa, mekanlarda olabilir, iş olabilir, aşk ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir. Her neyse size iyi gelmeyen onları süpürüp bir kenara atacaksınız. Böylece zaten değişimi ve mucizeyi kendiniz yapmış olacaksınız. Öldürdüğünüz ve süpürdüğünüz enerjiler dolayısıyla. Zaten biliyorsunuz kuvvetli bir güneş tutulması ve ay tutulması etkisi var. Bir de dişil enerji için niyet ettim. Urmiye kartı geldi. Burada sanırım Urmiye'yi öldürmeniz gerekiyor. Bazı dişil enerjiler. Herkes kendine uygun olanı alsın lütfen. Urmiye biraz böyle acılı, gereğinden fazla verici enerjide olan, biraz acı çeken, biraz sevdiğinin iyi olması için gereğinden fazla, haddinden fazla cömert ve fedakar olan bir dişi enerjiyi gösteriyor. Eğer ilişkide gereğinden fazla, haddinden fazla vericilik, fedakarlık, özveride bulunduysanız burada öldürmeniz gereken bu içinizdeki bu aşırı abartma, bu aşırı vericilik huyu. Yani dengeye gelmeniz gerekiyor. O yüzden bazı dişil enerjilerin Urmiya'dan uzaklaşması gerekiyor. Urmiya karakterinin, Urmiya ruhunun, Urmiya davranış şeklinden uzaklaşması gerekiyor. Bir bakalım Osho Dönüşüm Tarot'tan da bir mesaj gelsin. Burada almamız gereken ders, hayat dersi ne olacak diye.
Bütün yaşamak hayat dersi. Burada birazcık Diyojen'i simgeleyen, böyle hayatında, elinde maddi anlamda hiçbir şey olmayan bir karakter var. Çıplak, orada yolun kenarında, denizin kenarında uzanmış. Oradan geçen bir asker var ve onu hayretle izliyor. Biraz da hayranlıkla izliyor. Adam o kadar rahat ki, o kadar mutlu ki, o kadar huzurlu ve sakin bir enerjisi var ki. Çünkü mümkün olan en az şeyle, bu dünyadan en az şeyle yaşamayı öğrenmiş. Beklentilerini en aza indirmiş, minimuma indirmiş. Ne insanlardan bir beklentisi var, ne maddi dünyadan bir beklentisi var. Bulunduğu anın, yaşadığı anın tadını çıkaran bir enerji var. Burada biraz teslim olma duygusu alıyorum. Biraz akışa bırakma. Yani benim için en doğru olan, en iyi olan neyse ben ona güveniyorum, inanıyorum, ilahi akışa da teslimim. Allah'ın benim için açtığı yola, benim için göndereceği mucizelere inanıyorum ve sonuna kadar teslimim mesajı veren bir kart var burada. Evet, sizin hayatınızdan gitmesi gerekenler güneş tutulmasının etkisiyle ve arkasından biliyorsunuz ay tutulması var. Gidecek. Güneş ve ay tutulmaları önemli değişiklikler yaratacak hayatınızda. Birçok kişi için böyle olacak. Herkesin hayatını farklı alanlarda etkileyecek kuşkusuz. Ama sonuçta değişip dönüştüğünüz kişi tam olarak ihtiyacınız olan kişi olacak. Hayatınız değişip dönüşecek ve tam olarak mucizevi olan o değişip dönüşmesi sonrasında oluşacak olan yeni düzen olacak. Şifa olsun, aşk olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.